Merhaba güzel arkadaşlarım, nasılsınız? Hoş bulduk sizleri Son Bilgiler kanalında arkadaşlar. Bugün de kanalımız sizler için Yemin dizisinin güzel çifti olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den aşk dolu fotoları sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Buyurun izleyin. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Yorum ve fikirleriniz bizler için çok önemli arkadaşlar.